İyi günler. Bu videomda size Photoshop programında dil ayarı nasıl yapılır bunu anlatacağım. Elimde CS6 ve CC sürümleri var. Bir tanesinin üzerinden anlatacağım. Diğerinde de aynı şeyi yaparsanız aynı sonuca ulaşırsınız. Şimdi programımı açarak ilk önce dilinin Türkçe olduğunu gösteriyorum size. Evet, gördüğünüz gibi dilimiz Türkçe. Şimdi programı kapattım. Yapmamız gereken kısa yolun üzerine sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Yukarıda Locales klasörünü açıyoruz. Burada TR paketimizin olması lazım. TR paketimi açtım. Support Files'a giriyorum. Evet, şuradaki dat uzantılı dosyayı gördünüz arkadaşlar. Buradaki uzantımızı bak olarak değiştirirsek gelen uyarıları onaylıyoruz. Dilimiz İngilizce olacaktır. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi dilimiz İngilizce oldu. Kapattık bunu. Şuradan tekrar bunu dat olarak değiştiriyorum ben. Tekrar açıyorum. Evet. Programımızın dili tekrar Türkçe oldu. Aynı şeyi bu sürüme de yaparsak yine aynı şeyin olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir dosya yüklemeden bu şekilde dilini değiştirebilirsiniz. İyi günler.